iki bin altı yılında kurulan GOTION, her zaman lityum pil işinde uzmanlaşmıştır.
从
Küresel enerji depolama gelişimine ve enerji dönüşümüne öncülük eder.
液电池、
Çağı takip ediyor, büyük vizyonları somut gerçeklere dönüştürüyoruz.
电池
Yenilenebilir enerjiyi erişilebilir ve sürdürülebilir kılmak. N C M ve L F P pili olgun elektrokimyasal enerji depolama çözümleridir. Hücreden pakete verimlilik, güvenlik ve maliyet avantajları nedeniyle L F P pilinin pazar payı kademeli olarak yüzde yetmişe yükseldi.
将
Enerji yoğunluğunu daha da artırmak için lityum demir manganez fosfat, L M F P olarak adlandırılan manganez katkılı lityum demir fosfat geliştirildi.
高速的十年间，专
GOTION onlarca yıldır L M F P malzemelerinin araştırılması ve geliştirilmesine odaklanmıştır.
先进的采用技术，
Birlikte çöktürme doping kapsülleme teknolojisi, yeni granülasyon teknolojisi ve yeni elektrolit katkı maddelerinden yararlanılarak
其中实现了国产自主采用先进的产品。
Ağırlık ve hacim enerji yoğunlukları sırasıyla iki yüz kırk wattsaat kilograma ve beş yüz yirmi beş wattsaat litreye ulaşır. Oda sıcaklığında dört binden fazla, yüksek sıcaklıkta ise bin sekiz yüzden fazla çevrime ulaşabilmektedir, sekiz yüz bin kilometreden fazla sürüş mesafesinin sağlanması. Mükemmel düşük sıcaklık ve yüksek sıcaklık performansını korurken on sekiz dakikalık hızlı şarjı gerçekleştirebilirsiniz.
所有测试。
Pil çivi penetrasyonunu, sıcak kutuyu, termal kaçak V B'yi geçmiştir.
值得更
Minimalist yapı tasarımı ve elektrik tasarımını benimser.
百分之五十。
Paketin yapısal parçalarını yüzde kırk beş virgül ağırlığını yüzde otuz iki oranında azaltmak ve kablo demetini geleneksel tasarıma göre yüzde yirmi altı oranında azaltır. yüz doksan watt-saat kilogram enerji yoğunluğuna ulaşılması, hacimsel hücre, paket oranı yüzde yetmiş altı ve bin sekiz yüz kilometrelik sürüş mesafesi sağlayan bin sekiz yüzden fazla döngüde on sekiz dakikalık hızlı şarj.
来自于的
İçsel malzeme sayesinde sıfır termal yayılım, hücrenin ısıtma yalıtım yüzeyi, hızlı ısı boşaltma kanalları, aktif güvenlik B M S'si elektrikli araçların güvenliğini en üst düzeye çıkarır.
其中是
Gotion'un yeni ürünü hakkında daha fazla bilgi almaya hoş geldiniz.